Ve merhaba Azer kardeşim, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Şantigo Karavan'dayız.
Aynen, Şantigo Karavan.
Şimdi e, Azer kardeşimden kendileriyle ilgili detayları alacağız. Bize hemen bir özgeçmişlerinden başlayıp araçla ilgili de e, anlatımlarıyla videomuzu sonlandıracağız. Hem de sizin için bir bilgilendirme olur. Evet, ben direkt kamerayı döndürüyorum ve sizle başlıyoruz.
Teşekkürler. Şimdi Şantigo Karavan yaklaşık iki yıldır aktif olarak hizmet veren bir firma.
Evet.
İlk başladığında kiralamayla başlayıp sonrasında üretim noktasında da e, ufak bir girişim oldu. Girişim sonrasında da e, güzel gelişmelerle beraber üretim sürecini biraz hızlandırdı.
Evet.
E, yani şu an Türkiye'de seri üretim e, bandına sahip olan belki de tek firma diyebiliriz. Seri üretimden kastım e, karavanın sorunsuz ve eksiksiz bir şekilde fabrikasyon olarak e, üretimden çıkmasından bahsediyoruz aslında burada.
Hı hı.
Seri üretimi de elimizden geldiğince hızlı bir şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, şöyle bir örnek verebilirim. Yani bizlere boş bir araç getirdiğiniz zaman eğer bir yoğunluğumuz yoksa e, size bir ay içerisinde de o karavanı eksiksiz olarak teslim edebiliriz gibi düşünebiliriz.
Evet.
Genelde aslında tasarımlarımız standart. Standart bir paketimiz oluyor.
Heh, onu soracaktım. Tek paketiniz mi var diye.
Aynen, standart bir paketimiz oluyor. Aracı siz getirebiliyorsunuz. Biz sizin için alabiliyoruz.
Evet.
Standart pakette de e, fiyatlar az çok belli zaten. Onlara internet sitemizden vesaire bakabilirsiniz.
Tamam.
Değişkenlik gösterebiliyor e, paketlere göre.
İsteklere göre.
İsteklere göre kesinlikle.
Evet.
Ama standart bizim imzamız olan şeyler var. Şu seyir camı gibi mesela. Bu seyir camını çıkartamıyoruz.
Evet.
Yani bu seyir camının mutlaka olması gerektiğini düşünüyoruz. Neden?
Bu size özel bir şey mi?
Bize özel bir şey değil aslında, herkesin yapabileceği bir şey.
Tamam.
Fakat onun montajını yapmak biraz zor olduğu için e, <laughs> herkes yapamıyor diyelim açıkçası.
Hı hı. Evet. Biraz e- evet. Emek istiyor yani.
Aynen, emek istiyor, uğraş istiyor. Onun içeriği ferahlattığını düşünüyoruz.
Peki.
Yani o olmadığı zaman hocam içeride e, şu oturma alanı grubu, karavanla, motokaravanlarda oturma alanı grubu şu noktada oluyor.
Hı hı. Evet.
Burası çok basık oluyor. Yani oradaki hocam içeriği bayağı bir ferahlaştırıyor diyebiliriz.
Evet. Peki bir aracı kaç günde teslim ediyorsunuz?
Bir ay içerisinde teslim edebiliyoruz. Yoğunluğumuz yoksa, yoğunluk varsa da maksimum üç ay diyebiliriz. Maksimum.
Maksimum üç ay.
Aynen.
Tamam. Hemen şöyle bir başlayalım. Burada bulunan.
Tabii ki. Burada normal standart motokaravanların hepsinde bulunan tuvalet kaset kapağımız var.
Evet.
Kaseti açtığımızda içerisinden kaset çıkıyor.
Kasetli tuvalet mi kullanıyorsunuz genelde?
Kasetli tuvalet kullanıyoruz.
Tamam.
Neden? Avrupa'ya çıkışlarda vesaire biliyorsunuz majeratörlü sistemler problemli.
Evet.
E, sıkıntı çıkabiliyor. O yüzden kasetli sistemi tercih ediyoruz.
Aynen. Tamam.
Normal su dolum aparatı.
Evet.
Su dolumunu buradan sağlıyoruz. Burası dış duş bağlantısı. Dış duşumuz sabit değil, takmalı bizde, aparatlı.
Evet.
Ee, hani ne olur ne olmaz kimse suyumuzu kullanmasın diye.
Mantıklı. Güzel.
Aynen. E, istetmemiz burada.
Tamam.
İstetmeyi arkaya alıyoruz çünkü bu karavanda ekstra su deposu var. Yani normalde standart paketimizde yüz beş litre temiz, yüz beş litre atık su deposu yapıyoruz.
Evet.
Ama istenirse eğer, istendiği zaman ekstra yüz altmış beş litre daha su deposu eklediğimiz zaman iki yüz altmış litre temiz su deposu hacmimiz oluyor. İstetmeyi de buraya alıyoruz çünkü istetmenin yerine su deposu geliyor.
Kullandığınız camların markası nedir?
Berhimi marka kullanıyoruz.
Berhemi kullanıyorsunuz.
Ee, cam konusunda oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, ölçüler değişiyor.
Evet. Kaça kaç kullanıyoruz?
Ön taraf e, elliye yetmiş olması lazım. Bu taraflarda otuza altmış gibi diyebiliriz.
otuz altmış. Tamam.
Aynen.
Üst tarafta hemen şöyle buradayken gösterelim. Kaç adet panelimiz mevcut?
Üst tarafta bir adet üç yüz on beş watt monokristal Schmidt Pekintaş marka, iyi bir markanın ürünü mevcut.
Evet.
O da gayet yeterli oluyor, üç yüz on beş watt zaten bir tanesi yeterli.
Tamam.
iki yüz on beş amperde genelde standart bir yaşam aküsü kullanıyoruz ona bağlı olarak.
Okey. Evet, şöyle arka tarafta kapılarda bir değişik kaplamanız var sizin. Benim genel normalde alıştığımdan farklı.
Ee, fiber, aslında fiber diyebiliriz.
Evet.
Polyester kalıp, e, fiber kalıp, tek parça, yekpare bir kalıp.
Hı hı.
E, bunlarda sorun aslında e, zamanla polyesterlerin kalıbında çatlamalar olabilir ufak tefek.
Evet.
E, bunların önüne geçmeye çalışıyoruz. Şu anda yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla beraber bu parçalarda da artık e, kesinlikle çatlamalar vesaire olmuyor. E, ilk birkaç üretimimizde oldu ama artık kesinlikle bunları yaşamıyoruz ki bunları yapabilmek polyester kalıpta kalıbı sağlam çıkartabilmek gerçekten hiç kolay değil.
Yani sorunsuza geldik mi?
Geldik.
Süper.
Geldik, geçiyoruz.
Evet, süper.
<laughs> Burada yatak altında Aygaz'ın özel propan karavan ve tekne tüpleri var.
Evet.
Gazla çalışan.
Hı hı.
Bunları kullanmamızın sebebi e, güvenlik Truma'nın güvenlik kontrol panelleri vardır. Yani bir darbe sırasında vesaire gazı kesebilen bir sistem.
Evet.
Aygaz'a çok rahat ve basit bir şekilde uygulanabiliyor ve Aygaz'ı da seksen bir ilde her yerde bulabiliyorsunuz. O yüzden Aygaz tercih ediyoruz.
Tamam.
Opsiyonel olarak standart pakette yoktur ama arkaya cam isterseniz şöyle perdeli sineklikli yine Berhim marka bir cam yapabiliriz.
Evet. Burası da aynı şekilde.
Burada Burada da ortam ısıtıcı cihazımız var.
Evet.
Truma Kombi. Truma Kombi de opsiyonel. Normalde Webasto, Öberspeier gibi ürünler tercih ediyoruz.
Hı hı.
Ama bir tık daha iyi bir sistem var mı diye soracak olursak o da bence Truma Kombi'dir. Truma Kombi dört C Plus.
Evet.
Ee, bunu tercih edebiliriz. İçeri gazlı ısıtır ortamı, suyu da gazlı ısıtır.
Hı hı.
Tek bir cihazda toplanır bu ikisi.
Süper. Kullandığımız yalıtımdan biraz bahsedebilir miyiz?
Kullandığımız yalıtım sağda, solda, yukarıda, tavanda, e, zeminde, dört bir noktada.
Dört bir yanda. Evet.
Keçe, bizofor, nem bariyeri, kauçuk. Yani dört katmanlı bir izolasyon kullanıyoruz. Bu kullandığımız izolasyon sıralaması vesaire bunların hepsi çok önemli noktalar.
Evet.
Bu kullandığımız izolasyonla beraber aslında karavana termos etkisi yaratmaya çalışıyoruz biraz. Yani Karavanda klimanız yoktur. Aracın klimasını açarsınız, aracı çalıştırırsınız.
Evet.
Yarım saat sonra içerisi soğur, kapatırsınız. iki üç saat daha belki sizi en azından soğuk daha tutabilecek şekilde götürebilir ileriye doğru.
Evet.
Ama bunun için izolasyon çok önemli. Yani yazın kışın inanın izolasyon oldukça önemli.
Tabii ki. Kesinlikle. Kışın donar, yazın pişersiniz.
İzolasyon, izolasyon başarılı olmazsa içeride terlemeleri bile görebilirsiniz. Yani şu kalıplardan falan terlemeler çıkar.
O koku da yapar, koku da yapar bir süre sonra.
İzolasyon acayip derecede. Yani bir iki sene sonrasında artık karavanın içerisinde bir koku olur. Arayıp arayıp da bulamazsınız da <laughs> nereden geliyor bu koku diye.
Komple sökülmesi lazım.
Aynen.
Evet.
O yüzden onlara dikkat etmek lazım.
Tamam.
Bu arka yatak kısmında şöyle e, bir parça yaptık.
Siz, ha, evet. Şöyle yataktan devam edelim. Hı hı.
Bu parça katlanabiliyor.
Evet.
Katlandığı zaman da buraya bir motosiklet vesaire koyabiliyorsunuz.
Hı hı. Şu kullandığımız malzeme nedir?
E, bu laminat kaplama üstü.
Kullandım. Laminat.
Kullandığımız kontralarda marin kontra. Yani kavak kontraya göre daha uzun ömürlü.
Evet.
Bir tık daha dayanıklı, bir tık daha hafif. Sadece bir tık daha maliyetli olduğu için tercih edilmiyor genelde.
Ha, fiyat olarak. Evet.
Ama biz daha hafif olduğu için, ya karavanda ağırlık en önemli konulardan birisi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden ağırlığa dikkat ettiğimiz için toplamda elli kilo da etkilese, yüz kilo da etkilese bunu tercih ediyoruz.
Evet.
Ve esnek, daha uzun ömürlü, suya karşı daha dayanıklı. Bir tık daha kavak kontraya göre iyi diyebiliriz.
Tamam. Burada evet, kesinlikle öyle.
Üstüne basarak söylüyorum çünkü bu da önemli bir konu. Yani ee, sırf hani bir iki bin lira, beş bin lira ucuz olacak diye uygun bir ürün tercih ettiğiniz zaman aslında baktığınız zaman birçok şeyi etkiliyor uzun sürede. O yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Evet, burada ekleyeceğimiz, evet şöyle.
Sinema sistemi yaptık arkaya. Gece yatarken film izlemek isterseniz oraya projeksiyon cihazımız geliyor.
Hı hı.
Hemen tam karşısında da ayak ucunuzda bir sinema perdemiz oluyor.
Perdemiz.
Gece yatarken bir Netflix keyfi belki yapılabilir.
Çok güzel. Evet. Tavanda aydınlatmalarımız var.
Tavanda yıldız, evet, e, yıldız tavan çalışması yaptık.
Değişik.
Her noktadan küçük küçük ışıklar vuruyor.
Evet.
İstediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Geçişlerini ayarlayabiliyorsunuz. E, karanlık e, ve yani gece, gece karanlık bir ortamda çok güzel bir atmosferi oluyor diyebilirim.
Kesinlikle öyle olacağına eminim. Şu, şu anda bile net görebiliyorum ki gece, evet.
Aynen. Gece çok güzel bir atmosfer yaratıyor.
Aynen öyle.
Ayrıca zaten dolap altlarında da ledlerimiz var. Aynı şekilde tavanda da aydınlatmamız var.
Tek renk mi onlar da yoksa onlar da renkli mi? Farklı renklerimiz mevcut mu?
Onlarda da tek renk ama şu üstler şu anda kapalı.
Hı hı.
Üstlerde de gene ledlerimiz var.
Evet.
Onlarda R G B mevcut. Yani renk geçişlerini sağlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
Okeydir. Tamam. Burada bir hekimiz mevcut.
Aynen pervaneli.
Fiamma'nın.
Fiamma marka pervaneli on iki voltta çalışan bir havalandırma.
Evet.
Bunun avantajı şöyle. Ben bunların avantajını şöyle görüyorum. Karavanda klimanız yoksa çok sıcak olduğunda çok bunalıyorsanız biraz ses yapar ama son kademede çalıştırdığınızda ee, Vantilatör, vantilatör gibi içeriği serinletme özelliğine sahip oluyor.
Hem hava sirkülasyonu hem de evet. Süper. Evet, yan tarafa doğru geçelim şimdi. Yan tarafta evet.
Aynen, yan tarafa geçtiğimizde zaten karavanın en önemli yaşam noktası abi. Yazın biliyorsunuz karavanın içerisinde kimse vakit geçirmez. Genelde buzdolabını vesaire kullanmaya gireriz. Onun dışında tente altında tentemizi açıp Dometic marka iki buçuk metre ön tarafa açılır, dört metrede uzunluğa sahip.
Evet, kaça kaç tentemiz? Dometic marka. Evet.
Dometic'in kendi ürünü oldukça başarılıdır. Yani bunlar biliyorsunuz güneşte gölge yapmak için kullandığımız ürünler.
Hı hı.
Bunları kesinlikle rüzgarda vesaire kullanmamız doğru değil. E, tavsiye etmiyoruz çünkü ufak bir rüzgarda kırabilir.
Evet.
Neden? Karavanda bahsettiğimiz gibi ağırlık önemli bir husus. Bu tenteler de hafif yapıldığı için dengeyi bozmamak adına ve aracın dengeyi bozabilecek bir noktasında olduğu için bundan kaynaklı ne kadar yaparsanız yapın rüzgara karşı dayanıklı yapmanız imkansız gibi.
Evet. Kesinlikle. Yere sabitleme şansımız var mı?
Tabii yere de sabitleyebilirsiniz.
Peki o zaman aynı problemleri yaşayabilir miyiz?
Gene yaşarsınız.
Yaşarız.
Yani sert bir rüzgarda kaldırır atar gene.
Evet.
Ayaklarını kırar, parçasını bulmak zor olduğu için tenteyi değiştirmeye kadar gidebilir iş yani. O yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Oo, büyük iş. Evet. Tamam, arkada hemen şöyle iki adet çıkışımız var.
Şurada bir gaz çıkışımız var. Barbekü çıkışı olarak adlandırıyoruz bunu.
Evet.
Dışarıda bağlantı aparatıyla bir ocak bağlayabilirsiniz. Gazlı mangal bağlayabilirsiniz. İstediğinizi bağlayabilirsiniz verdiğimiz çıkışta. Burada da gene on iki volt çıkışlarımız mevcut. Burada otururken bilgisayar vesaire şarj etmek isterseniz, telefon şarj etmek isterseniz buraları kullanabiliyorsunuz.
Harika. Çok güzel. Tamam.
Elimizden geldiğince ince ayrıntıları düşünmeye çalıştık.
Evet.
Basit bir şekilde olsa da.
Tamam. Kapıda bir sinekliğimiz mevcut.
Tabii.
Bu.
Ee, gene burada Dometic marka.
Evet.
Dometic'in fabrikasyon üretimi olan bir sinekliğimiz mevcut.
Evet.
Şöyle gayet başarılı. Ya uzun ömürlü diyebiliriz. Normalde buraya
Normalde bunların iki parça yapıyorlar şimdi. Hani orijinal olmadığı için hani Dometic yapmış direkt.
evet.
Ama iki parça yapıp onu eşlemeye çalışıyorlar. O tarz, evet.
O biraz aynen.
Çok sağlıklı olmasa da.
Ya bir de bu biraz daha estetik alandan da kazandırıyor. Diğer parçalar biraz büyük olduğu için bu sefer içeride mesela e, mutfak mobilyasından kırpmanız gerekiyor.
Kesinlikle, evet. Hı hı. Evet. Aynen, aynen, aynen öyle.
Onunla, o yüzden Dometic zaten her şeyi ince ayrıntısına kadar düşünüyor.
Doğru. Tabii bunun, bunun rayları yandan.
Tabii.
Evet. Evet, içeriye doğru geçiyoruz. Basamak kapıyla beraberdi.
Basamak otomatik, kapı kapandığında kapanıyor, açıldığında açılıyor otomatik olarak.
Evet. Tamam. Koltuklarda deri uygulaması yapmışsınız.
Şimdi koltuklarımız standart pakette suni deri ya da kumaş yapabiliyoruz.
Evet.
Ama opsiyonel olarak isterseniz orijinal deri seçeneğimiz de var. Orijinal deri biraz maliyetlidir. Ee, ama hakiki orijinal deri olduğu için uzun ömürlüdür. Yani kolay kolay deride açılmalar göremezsiniz.
Evet.
Toz tutmaz, sağlıklıdır, silinebilir. Otokuaföre ihtiyaç duymazsınız. Bu gibi avantajları olduğu için orijinal derinin ve uzun ömürlü olduğu için orijinal deri E, tercihimizdir.
Evet.
Fakat ekonomik durumlara göre solideri veya kumaş da kullanılabilir. Onları da size bırakıyoruz.
Evet. Aracımız otomatik.
Aracımız otomatik vites. Fiat Ducato iki bin yirmi iki model.
iki bin yirmi iki model. Evet.
Aynen. yüz altmış beygir.
Bir şey sorabilir miyim? Çok özür dilerim.
Tabii ki. Tabii ki estağfurullah.
Peki e, karavan ruhsatını nasıl alıyorsunuz? Bunlarda beş yaş sınırı var diye biliyorum.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz onu araç?
Şimdi karavan ruhsatı şöyle. E, devlet diyor ki eğer beş yaşını doldurmamış bir aracı karavan yapmak istiyorsanız ekstra yüzde kırk beş Ö T V bana vermek zorundasınız diyor.
Evet.
Bu da nedir?
Hmm.
Aracın fiyatı üzerinden. Aracın ülkeye vergisiz ham giriş fiyatına bakıyoruz.
Evet.
Yani mesela beş yüz bin lira düşünün. beş yüz bin liranın yüzde kırk beşini alıyorsunuz.
Evet.
iki yüz bin lira gibi bir rakam vergi dairesini ödeyip gidip ruhsatınızı çıkartabiliyorsunuz motokaravan olarak.
Süper. Bu sorulan en önemli sorulardan biriydi.
Durum bundan ibaret. Kesinlikle herkesin aklında bir soru işareti.
Yani bunu da evet aydınlattınız. Teşekkür ediyorum. Evet, bu dışarıdan bahsettiğimiz.
Rica ederim her zaman. Evet, seyir camı. İçeriye dediğim gibi ferahlaştırdığını zaten şu an videoda da görüyorsunuzdur.
Evet, kesinlikle.
Oldukça ferah, rahat bir alan sağlıyor bizlere burada.
Evet.
Gene burada Dometic marka perdelerimiz var. Bunlar da çok önemli. Yani aracı terk ettiğiniz zaman veya araç içerisinde oturduğunuzda güneşte, hatta soğukta bile etkisi var neredeyse. Kapattığınızda içeriye kesinlikle güneş girmez, sıcağı almazsınız ve içeride bir termos etkisi yaratabilirsiniz aracın izolasyonu da iyi olduğu için.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde yan tarafta da perdelerimiz var. Bu camlarda da gene berhimi camlarımızda da perdelerimiz mevcut olduğu için termos etkisi kolay yaratılıyor.
Hı hı.
Çok uzatmadan şuradaki masamıza geçiyorum.
Hemen.
Şu ortadaki sekmeyi kaldırıp masayı aşağı doğru bastığımızda burada bize bir ekstra yatak alanı sağlıyor. İstediğimiz boy, aynen gazlı amortisörlü.
Gazlı masa. Evet.
Bir sünger koyduğumuz zaman bir çocuk ya da boyu çok uzun olmayan bir yetişkin de burada çok rahatlıkla yatabiliyor aslında.
Kaça kaç burası?
bir yetmiş beş, bir yetmiş beş bir uzunluk, bir metrede bir genişlik sağlıyoruz.
bir yetmiş beş. Güzel. Yani aslında bir yetmiş beş boyunda bir yetişkin de çok rahat yatabilir.
Çok rahat, tabii tabii, çok rahat kalır.
Evet. Altında bir ilavemiz var masamızın.
Aynen, dört kişi oturup rahatça yemek yiyebilmeniz için burada bir yavru masamız çıkıyor. Burada da bir kişi en azından tabağını, bardağını koyabiliyor.
Bu koltuğun altı baza mı yoksa orada elektrik sistemleri falan mı?
Yok, elektrik sistemleri var.
Elektrik sistemleri var.
Gösteririz onları da abi istersen.
Tamam, olur.
Ama göstermeye gerek yok.
Yani zamanımız çok kısıtlı, gelen giden çok. O yüzden hani ne kadar çok paylaşabilirsek aracı, orası çok önemli değil yani.
Ya bu Shantigo'nun farkı olarak bahsetmek istediğim bir şey de gene kontrol paneli.
Evet.
Normalde bildiğiniz gibi switchlere vesaire bağlıdır.
Evet.
Tuşlara. Bizim burada kontrol panelimiz direkt tabletimize bağlı. Normal tablet olarak da kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Aynı zamanda buradan uygulamamıza girdiğimiz zaman şöyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Bu ekran açıldığında Burada gördüğünüz gibi buzdolabını açıp kapatabilirsiniz. Hidroforu açabiliyorsunuz. Tahliye vanaları, tuvalet, fırın, bagaj ışıkları, tavan spot ışığı, yıldız tavan aydınlatması gibi. Tüm detaylar burada. Işık seviyelerini ayarlayabilirsiniz. Göz zevkinize göre aynen dimmer sistemi kısıp çoğaltabilirsiniz.
Oradan şiddetlerini ayarlıyorsunuz, evet. Dış ışıklar dahil mi buna?
Tabii ki dahil.
Hepsi dahil.
Aynen şurada dış aydınlatmayı görüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Burada da temiz su, kirli su seviyesi, dış sıcaklık, iç sıcaklık, enerji durumumuz, saat, tarih bilgisi.
Evet.
Çok basit bir uygulamayla aslında her şeyi bir yere bağlanabiliyorsunuz.
Bluetooth'tan bağlanıp telefondan direkt iletişim kurabiliyoruz.
Evet.
Evet. Tamam.
Zamanla sesli komut ve internet özelliğimizi de yaparsak burayı tamamen geliştirmiş olacağız.
Aracımız kaça kaç?
on beş metreküp, üç artı bir.
Kaç kişilik? Yok, kaç kişilik? üç artı bir ruhsatı var.
Aynen, üç artı bir usta.
on beş metreküp. Evet.
Kesinlikle.
Tamam. Şuradan devam edebiliriz. Çekmecelerimiz var üç adet.
Aynen.
Aynı zamanda yanda da evet.
Çekmeceler bildiğimiz standart bas, e, basaç kulplarla beraber kilitli mekanizmalar.
Evet.
Bu şekilde frenli sistem olması önemli. Çok ses yapmaması için. E, burası ayakkabılığımız. Burada bir ayakkabılığımız oluyor.
Evet.
Şöyle.
Alt tarafta. Tamam.
Aynen. Burada bir ocağımız var.
Evet.
Dometic, iki göz ocak ve lavabo ikisi birlikte bir sistem.
Hı hı.
Ee, bunu kullanmamızın sebebi bu ölçüler olduğu için bu ocak bu ölçülere uyuyor. Neden bu ölçüler diye soracak olursanız birazdan göstereceğim. Burada bir televizyonumuz var.
Evet.
İstediğiniz zaman yukarıya çıkartıp dışarıya çevirip dışarıda da izleyebilirsiniz.
Hı hı.
İçeride dört kişi de rahatlıkla izleyebiliyor. Koltuk bu noktada olduğu zaman.
Süper.
Televizyon, koltuk dedim pardon.
Hı hı.
Televizyon bu noktada olduğunda içerideki dört kişi de dışarıdaki kişiler de
Evet. Normalde ya bir kişi ofa düşüyor.
kesinlikle izleyemiyor.
Karavanlarda araçlar işte arkaya koyuyorlar.
Aynen.
Yani bir kişi muhakkak ofa düşüyor.
Ya da böyle yukarı doğru bakınca boynumuz boyun <laughs> Aynen.
Evet, ters dönmesi lazım ya da aynen öyle. Şimdi bunda dört kişi de burada oturduğu zaman arkadaşlar e şurası evet faydalanabiliyor.
Çok rahat izleyebiliyor.
Tamam. Şöyle hemen.
Burada Dometic buzdolabımız var. Dometic'in buzdolabının en sevdiğim özelliği, İsterseniz buradan açıp içeceğinizi alabilirsiniz.
Evet.
İsterseniz yataktan kalktığınızda hemen içeceğinizi alıp içe içe <laughs> dışarıya doğru çıkabilirsiniz.
Evet, çift yön. Çift taraflı. Çok güzel. Çok güzel.
Burada bir tane Dometic'in yine Dometic marka gazlı fırınımız var. Bu gazlı fırın on iki volt ateşleme ve arkadan tüplerden aldığı gazla beraber çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Oldukça uzun ömürlü ve sağlam bir üründür.
Çok.
Dometic marka zaten anlatmaya gerek yok.
Altta da bir çekmecemiz var. Orada.
Burada gene bir saklama alanımız var ufak.
Hı hı.
Ee, baharatlıklar olabilir, başka şeyler olabilir. Onları da burada muhafaza edebiliriz. Dolap aldı aydınlatmalarımızın bağlantıları burada, ledler.
Ha, güzel. Evet.
Burada tuvalet banyo kısmında gene tuvalet banyomuz yekpare, tek parça bir kalıp. Aydınlatmamız hemen şu noktada. Bir havalandırmamız mevcut.
Evet.
Ee, beyaz renklerin yoğunluğu, e, yoğun olması duşta daha sağlıklı olduğunu düşündüğümüz için.
Tamam.
Burada gene bir aramız var.
Evet.
Bu ara bölmede e, bazı insanlar için önemlidir. Çalışan insanlar için.
Evet.
Askı aparatı, işte gömlek, takım elbise vesaire buraya asıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aynı şekilde masanın üstüne gelen süngerimizi de bu arada muhafaza edebilirsiniz.
Yatak olarak. Evet.
Aynen öyle.
Tamam. Yatağımız kaça kaç? Arka yatak.
Arka yatağımız bir seksen beş uzunluğu var.
Evet.
bir otuz beşte genişliği var.
Evet.
Yani çok rahatlıkla boyumuz bir doksanı geçmiyorsa rahatlıkla karavanın içerisinde yatabiliriz ki bazı misafirlerimiz bir doksan beş iki metre civarında diyebilirim. Onlar da tabii.
En çok gelen sorulardan biri. Yani hep diyorlar ki ya işte genelde bakıyorum bir yetmiş beş, bir yetmiş sekiz. Adam diyor ki ben bir seksen iki boyundayım. Nasıl yatacağım? Bu hep problemdi. İşte artık bunu ufak ufak karavan firmaları çözmeye başladılar.
Evet.
Yoksa onun dışında gerçekten mesela ben bir seksen boyundayım. Benim için bile bir yetmiş beş handikap yani. Ya ayaklarımı çekerek yatmam gerekecek.
Evet öyle.
Bir şekilde ya çapraz yatacağım.
Hı.
Bazı şeylerden fedakar, fedakarlık ederek yatmam gerekiyor.
Ya aslında dikkat ettiğiniz zaman e, dikkat edin, uyurken e, ayağını dim, dimdirek düz e, uzatıp yatan çok fazla insan yoktur.
Evet. Evet. Genelde ya yan döner toplar.
Yani biraz da olsa çekersiniz. Yani biraz, evet, o psikolojik.
Ama o psikolojiktir abi. Niye bir seksen değil, benim boyum bir seksen?
Tabii tabii tamamen, inanın tamamen psikolojik.
Heh, ondan yani.
Dediğim gibi iki metre boyunda bizden karavan olan misafirlerimiz, kiralayan misafirlerimiz var.
Muhakkak. Evet.
Yani onlarla konuşuyorum özellikle bu konuyu. Gayet de rahat ediyor herkes. O yüzden gönlünüz rahat bir şekilde bir seksen beş bir ölçü. Eğer boyunuz bir doksanı doksan beşi geçmiyorsa gönlünüz rahat bir şekilde düşünebilirsiniz ki bu ölçü benim için yeterli.
Evet. Evet, bahsettiğimiz ekran bu şekilde.
Evet, bahsettiğimiz ekran burada. Dediğim gibi burada olmasının avantajından bahsettik. Herkes rahat bir şekilde izleyebiliyor.
Evet.
Boyun çok bükülmeden, yamulmadan ve dışarıya doğru çevirdiğiniz zaman dışarıdaki oturanlar da çok rahat bir şekilde burada izleyebiliyor.
Aynen.
Kesinlikle.
Buradan faydalanabilirsiniz.
<laughs> Yani tamamen aslında e, televizyonu buraya koymamız bazen gösteriş gibi ya da bir şov gibi algılanabiliyor.
Tamamdır.
Fakat tamamen kullanım rahatlığı açısından bu noktada.
Ya kesinlikle dışarıya oturduğun zaman evet.
Çünkü başka koyabileceğiniz yer ya şu seyir camının orası var.
Genelde buraları alıyorlar zaten arkaya.
Aynen, orada seyir camı olduğu için olmuyor birincisi. İkincisi buraya alabilirsiniz. Burada da diğer kontrol panellerimiz var.
Ama buradaki iki kişi şu anda gitti.
Ve iki kişi iptal oluyor.
Biz bir kaybı düşünürken burada iki kişi.
Aynen, iki kişi izleyemiyor.
Evet.
O yüzden en mantıklı nokta burası. Ocağımız da otomatik olarak bu ölçülerde buraya geliyor zaten tasarımla beraber.
Aynen. Zaten büyük bir ocak. O da yeterli.
Aynen, Dometic marka uzun ömürlüdür zaten. Yine aynı şekilde.
Evet.
Burada raflarımız mevcut. Aracımız iki bin yirmi bir model.
Azer kardeşim teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim video için. Ee, bizlere internetten, YouTube'dan her yerden ulaşabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Eğer yardımcı olabilirsek her konuda objektif olarak çok mutlu oluruz.
Evet.
Çünkü internette siz de biliyorsunuz çok kirli ve saçma bilgiler dolanıyor bazen.
Kesinlikle evet.
O yüzden e, eğer objektif bir şekilde bir şeylere yardımcı olabiliyorsak bu bizim için yeterlidir zaten. Tanıştığıma çok mutlu oldum.
Biz de çok mutlu olduk.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
İyi fuarlar.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.